Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın ki videolarımızdan haberdar olun. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuz tatlı ve tuzludan ibarettir. Tatlı kime çıksa tatlı yiyecektir. Tuzlu kime çıksa tuzlu yiyecektir. Kaderimize yani razı olmalıyız. Oyunda taş kağıt makas yapacağız. Kim kazansa istediği kutuyu seçecek. Kardeşim de moderatörlük edecek. Buralara yemekleri koyacak. Şimdi oyunumuza geçelim. Taş, kağıt, makas. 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 Ah.
Köy.
Tamam. 1, 2, 3. Ah.
Yavaş yavaş konuş.
Arkadaşlar biz bunu yiyende siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açınca videolarımızdan haberdar olun. Arkadaşlar şimdi ikinci turumuza geçelim. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ah. Köy. Şimdi
Tamam. 1, 2, 3. Ah, yes. Arkadaşlar videoyu yine diyorum ki like atıp abone olmayı unutmayın. Biz bunları yedikçe. Arkadaşlar biraz sizden tanış olalım. Benim adım Fiqan.
Benim adım Güneş. Benim adım da Ömer.
Benim 10 yaşım var.
Benim de 9 yaşım var. Benim de 5 yaşım var.
Şimdi arkadaşlar biz kentte yaşıyoruz. Bizim kent havamız güzel. Kent hayatımız da güzel. Bizim kende orman yakın. Ondan sonra biz bunu yiyecek de bize like atın, abone olun. Biz kent hayatımızdan çok memnunuz. Şimdi güzel bir yay tatili geçiriyoruz. Yay tatilinde size çoklu çoklu videolar atacağız. Şimdi yemeğimi yiyeyim. <clears throat> Arkadaşlar şimdi üçüncü turumuza geçtik. Üçüncü turda kardeşim yine yapacak yaptığı şeyleri. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ah.
Açın.
Seç bakalım. Git. Yes. Arkadaşlar bunlardan her birimiz bir kaşık yiyeceğiz. Çünkü kaderimize razı olup yemeliyiz. Arkadaşlar çok iyi benimki.
Bence çok pis.
Arkadaşlar şimdi dördüncü turumuza geçelim. Taş, kağıt, makas. Yes, kazandım.
Açın.
Arkadaşlar ben kazanmıştım. Şimdi seçeyim. Arkadaşlar bunu seçiyorum.
Tamam, ben de şunu çekiyorum. 1, 2, 3.
Aa, şokolat. Arkadaşlar şimdi bana tatlı geldi, buna tuzlu geldi. Şimdi hemen de yine söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Nasıl ambalajlanmış, açılmıyor.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Sonra diyor. Bitişti kal.
Arkadaşlar şimdi 5. turumuza geçelim.
Taş.
İnşallah ben kazanırım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ah, ben kazandım.
Seç bakalım. İnşallah
Şu.
1, 2, 3.
Arkadaşlar şansıma ne kötü şey çıktı. En nefret ettiğim şey hayatımda. Şimdi ben bunu yalamak zorundayım.
Hayır diyeceğim.
Yo, yalamak zorundayım. En hoşlamadığım şey yalamak zorundayız. Arkadaşlar bu koyunun kuyruğundan yapılmış yağ.
Ay. Nefes.
Arkadaşlar şimdi 6. turumuza 6.
6. turumuzu başlayalım.
turumuzu başlayalım. Taş, kağıt, makas. Yes, kazandım.
Açın.
Arkadaşlar şimdi seçeyim. Bunu.
Şimdi şundan. 1, 2, 3.
Arkadaşlar şimdi içimize tatlı çıktı ama bana çok çıktı.
Bana bir tane çıktı.
Kardeşim sağ ol ikimize de tatlı koyduğun için. Arkadaşlar şimdi birini sana veriyorum kardeşim. Arkadaşlar şimdi videomuza sağ ol deyin ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.